20 yaş dişim çene sinirine yakınmış. Çene siniri ne demek? Bakın bu 3D 3 boyutlu bir çenenin görüntüsü. Kırmızıyla işaretlenmiş bu kablo gibi olan şey de çene siniri. Daha doğrusu çene sinirinin bir dalı diyelim. Bu dişlere çok yakın geçiyor. Diş köklerine çok yakın geçiyor. 5 mm, 10 mm, bazen köklerin arasından geçiyor. Böyle durumlar genelde 20 yaşlarda oluyor. Bunun sebebi de 20 yaşlar çenenin altından buraya doğru, yukarı doğru çıkarken kendilerine yeterli yer bulamadıklarında tam çıkamıyorlar. O zaman da kökler çene sinirine yakın bir halde kalıyor. Peki böyle durumlarda neden biz özellikle tomografi istiyoruz? Neden çene cerrahisi uzmanlarına başvurun diyoruz? Şu, kökler o kadar yakın ki o dişi oradan çıkardığımızda çene sinirinin etkilenme ihtimali var. Çünkü çok hassaslar. Peki çene siniri etkilenirse ne olur? Bu çene sinirinin görevi buradaki hisleri almak. Yani şuraya bir dolgu yapmak için bir anestezi yapılıyor şu bölgeye ve çenemiz buraya kadar olduğu gibi uyuşuyor ya. İşte buraya yapılan anestezi, yani şunun çıkışına yapılan anesteziyle buradaki çene sinirinin duyu alma görevini geçici bir şekilde sonlandırıyoruz. İşte bu 20 yaş dişleri çekilirken çene siniri bir etkilenme gösterir ise çok yakın olduğu için o zaman buradaki o uyuşukluk hissi çok büyük ihtimal geçici, çok ufak ihtimalde kalıcı olarak kalabilir. Aynı şey dil içinde geçerlidir. Dilin yarısı içinde geçerlidir. Yani riskli dediğimiz 20 yaş dişlerini yaparken 3 boyutlu tomografi istemesi çene cerrahlarının bu yüzdendir. O kökleri diyelim ki tutup çıkartamıyorsunuz. Birkaç ufak parçaya böleceksiniz. Neden? Çünkü bir L koltuk gibi düşünün. L koltuğu dışarı çıkartmak için iterken sağı, solu, pencereyi rahatsız edebilirsiniz, kırabilirsiniz, deforme edebilirsiniz. Aynı şey çene siniri için, çene kemiği için, diş eti için de geçerlidir. Ondan dolayı 3 boyutlu filmlerle çene cerrahları o dişin çene siniriyle olan ilişkisini tespit edip ona göre dişi birkaç ufak parçaya böler. Birkaç ufak parçaya böldüğünde de çene sinirinin çevresinden dolanarak çok daha az çevresinden kemik boşluğu yaratarak kökleri birkaç parçada çıkarabilir. Bu da bahsettiğimiz risk olan çene sinirinin etkilenmesi dediğimiz parestezik durum dediğimiz, yani geçici hissizlik dediğimiz durumu riskini azaltır. 3 boyutlu görüntüleme bu açıdan çok önemlidir. Bazen öyle durumlar vardır ki çene siniri o diş çekildiğinde %100 etkilenir.
Öyle durumlarda da şunu değerlendiririz. Bu diş gerçekten kesinlikle çekilmeli mi? Bazen çekmeyiz. Bazen bazı teknikler vardır. Sadece üst kısmını çıkartırız enfeksiyon yapan. Onun kökle arasında olan kısmı bırakabiliriz. Bunlar çok daha teknik konular. Ama genelen bu videoda anlatmak istediğim şey şu. Bir gömülü dişiniz varsa ya da illa gömülü olmasına da gerek yok. Kökleri çok uzun, kıvrık, çene yapısından dolayı çene sinirine yaklaşmış olabilir. Bunlar eğer var ise diş çekimi öncesi bir çene cerrahisi uzmanı sizden tomografi ile bir muayene isteyebilir. Bunun sebebi bir kendisine yol haritası çıkartmaktır. Bu yol haritası da çene sinirinin köklerle olan ilişkisini gösterir. Böylece cerrahi tekniği daha farklılaştırabilir. Orta uzun dönemde buna dikkat ederiz. Peki diyelim ki parestezi oldu. Yani çok normal bir şekilde hiç çene sinirine dokunmadan bile kökleri çıkarsanız o köklerle çene siniri yapışık olmasa bile parestezi dediğimiz geçici uyuşukluk hissi olabilir. Belli bir süre bu his yavaş yavaş kendini rejenere ederek, iyileştirerek belli bir süre sonra büyük oranda geçecektir. Bu süre azalmak kaydı ile 6 ay, 2 seneye kadar sürebilir. Bu süreç zarfında çene cerrahı işlemi yapan hekim düzenli kontrollere gelerek bazı testler yapar. Mesela gözlerinizi kapatır, bazı yerlere basar, iyileşmesini hisseder. Bazı testlerde gözünüz kapatıldığında noktaların birbiriyle olan yakınlıklarını, uzaklıklarını tespit eder. Bazı vitamin destekleri, bazı kortikosteroid destekleri verebilir. Bunun yanı sıra lazerle destekler verebilir. Bu tamamen çene sinirinin durumuna bağlı olarak değişir. Burada hastanın vitamin durumu, genel sistemik durumu da yine bunlar açısından çok önemlidir. Parestezi dediğimiz konu, yani çene sinirinin geçici hissizliğe uğraması konusunun birçok parametresi vardır. Buradaki genel bakış açısı tamamen düzenli bir planlama ve çok fazla bu konuda tecrübesi olan bir çene cerrahisi uzmanıyla görüşmektir. Herkese geçmiş olsun.